Coşkun Bey'de anahtar vardı, girip çıkıyordu. Eğer amcam o gün evden çıkarıldıysa sessiz sedasız, anahtarı da Coşkun'un elinde olduğu için o da gelmiş olabilir.
Şimdi doğrudur. Ee, Ram, şey Mustafa abi geçen sene
Bir de siz bir
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hera. Mustafa Özbay'ın kaybının on ikinci gününde sağ olarak bulunur mu diye düşündüğümüz sıralarda ikinci rahmetli gafı ortalığı birbirine karıştırdı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Mustafa Özbay korona sebebiyle kısıtlamaların olduğu zamanda ortadan kaybolmuş ve kendisinden on iki gündür hiçbir şekilde haber alınamamıştı. Konu ilk işlenmeye başlandığı zaman hepimiz yeğenlerden şüphelenmiştik. Ancak olayın derinliğine inildikçe şüpheli sayısı artıyor. İlk olarak yeğenleri. Mustafa Özbay'ın kaybolduğu gün kısıtlamalara rağmen gece üçlere dörtlere kadar dışarıdaydılar. Babaları da yaptığı röportajda kardeşinden bahsederken rahmetli kelimesini kullanmıştı. Bir diğer konu da Mustafa Özbay'ın yıllardır görüştüğü Türkan Hanım. Türkan Hanım kendisinden kırk yaş kadar büyük birisiyle evlenmiş ve üç ay sonra da eşi kalp krizinden vefat edince mal varlığı kendisine kalmıştı. Böyle bir olay olunca Mustafa Özbay'ın yeğenleri Türkan Hanım'ı hedef haline getirip amcalarının parası için başına bir şey getirmiş olabileceğini söylediler. Mustafa Özbay'ın kaybolduğu zaman dilimine denk gelen sürede Türkan Hanım'ın da hattını çıkarttığı, telefonunun kapalı olduğu öğrenildi. Böyle olunca o zamanlarda nerede olduğu ile ilgili bir telefon sinyaline ulaşılamıyor. Ve son olarak evin anahtarlarının yerini bilen Coşkun Çelik konuşmaya başladığı anda Mustafa Özbay için rahmetli kelimesini kullandı. Sonrasında da heyecandan söylediğini belirtti. Mustafa Özbay'a da borcu varmış. Bir kısmını ödemiş ve geriye beş yüz T L'si kalmış. Ayrıca Mustafa Özbay'a ait olan yalağı kendisine aldığı için de aralarında gerginlik varmış. Hangi açıdan bakarsak hepsi suçlu olabilecek konumda. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz peki? Yorumlarda tartışalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.